Geçtiğimiz haftayı derinden yaralayan Yeni Doğan Çetesi olayında gelişmeler kronolojik olarak şu şekilde gerçekleşti. yirmi yedi Mart iki bin yirmi üç. Bazı özel hastaneler ile ilgili CİMER'e şikayet yapıldı. yirmi sekiz Mart iki bin yirmi üç. Şikayet Teftiş Kurulu Başkanlığı ile İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne gönderildi ve idari işlemler başlatıldı. iki Mayıs iki bin yirmi üç. Denetimlere başlandı. beş Mayıs iki bin yirmi üç. İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'nce İstanbul İl Emniyet Müdürlüğü'ne ihbarda bulunuldu. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi üç. Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığınca soruşturma başlatıldı. yirmi Haziran iki bin yirmi üç. Teknik takibe başlandı. dört Eylül iki bin yirmi üç. Emniyetin Yolsuzluk Büro Amirliği tarafından savcılığa bildirimde bulunuldu. yirmi beş Eylül iki bin yirmi üç. Bahsi geçen özel hastanelerde eş zamanlı olağandışı denetimler gerçekleştirildi. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi üç. Yeni Doğan Yoğun Bakım Denetim Değerlendirme Komisyonu kuruldu. yirmi dört Kasım iki bin yirmi üç. Başsavcılığın S G K'nın suistimal edilmesinden şüphelenmesi üzerine bakanlıktan söz konusu hastanelerde inceleme yapılması istendi. beş Aralık iki bin yirmi üç. Müfettiş görevlendirilmesi yapıldı. on altı Şubat iki bin yirmi dört. Denetim tutanakları savcılığa gönderildi. yirmi altı Nisan iki bin yirmi dört. kırk yedi şüpheli gözaltına alındı. yirmi yedi Nisan iki bin yirmi dört. yirmi iki şüpheli tutuklandı. on dokuz Mayıs iki bin yirmi dört. Operasyon sonrası üç bin dört yüz yetmiş iki sayfa polis fezlekesi müfettişlere teslim edildi, İnceleme süreci başladı. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi dört. Savcılık, bebek ölümleriyle şüphelilerin fiilleri arasında illiyet bağının incelenmesini talep etti, tıbbi görüş istedi. yirmi üç Ağustos iki bin yirmi dört. Sağlık Bakanlığı müfettişliğince hazırlanan uzman görüşü raporunda, çocuk hekiminin pratikte hemşirenin izlemine bırakılan yeni doğan bebeklerin yüzde doksanının hayat haklarının ellerinden alındığı yer aldı. otuz Ağustos iki bin yirmi dört. Tutuklu şüphelilerin avukatı Aylin Arslan Tatar, soruşturmayı yürüten Büyükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı Terör ve Örgütlü Suçlar Soruşturma Savcısı Y G'yi aradı. Daha sonra savcının makam odasına giderek hakkında suikast planlandığını, babasına ve annesine zarar verileceğini söyledi. üç Eylül iki bin yirmi dört. Jandarma Kriminal Büro tarafından çözümlemesi yapılan dijital materyaller, Sağlık Bakanlığı müfettişlerince Başsavcılıktan alındı. on altı Eylül iki bin yirmi dört. Bebek ölümleriyle şüphelilerin fiilleri arasında illiyet bağı tespit edildi.
Soruşturma kapsamına bebek ölümleri ilk defa bu tarihte dahil edildi. yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi dört. Müfettişler tarafından mevzuata aykırı işlemlere ilişkin tespit edilen raporlama yapılarak hastanelerin kapatılmasına ilişkin öneri sunuldu. Sağlık Bakanlığı da yirmi sekiz Eylül itibarıyla çetenin bebeklerin ölümüyle ilgisi olduğu nedeniyle Teftiş Kurulu Başkanlığı'na hastanelerin kapatılması talimatını verdi. dokuz Ekim iki bin yirmi dört. Soruşturmasını tamamlayan savcı Y E fezlekesini hazırladı. on bir Ekim iki bin yirmi dört. Savcı Y E'nin tehdit edilmesine ilişkin soruşturmada kimliği belirlenen şüpheliler gözaltına alındı. on dört Ekim iki bin yirmi dört. Emniyette işlemleri tamamlanan şüphelilerden dördü serbest bırakılırken, aralarında iki avukatın da bulunduğu sekiz zanlı Büyükçekmece Adliyesi'ne sevk edildi. on altı Ekim iki bin yirmi dört. Cumhuriyet Başsavcılığınca iddianame hazırlandı. on sekiz Ekim iki bin yirmi dört. Savcılık tarafından iddianamenin hazırlanmasının ardından Sağlık Bakanlığı da hastanelerin ruhsatlarını iptal ederek buraları kapattı.